Değerli Batı Trakyalılar, değerli Millet Gazetesi'nin değerli takipçileri, şu anda İskeçe'deyiz. Batı Trakya Türk Azınlığı Danışma Kurulu'nun Türkiye'deki, anavatanımız Türkiye'deki depremzedeler yararına başlatmış olduğu yardım kampanyasının yükleme işlemleri İskeçe ayağında, İskeçe'deki depoda tamamlanmak üzere. Şu gördüğünüz depo tamamen doluydu. beş tır malzeme yüklendi. Şu anda gördüğünüz gibi boşalmış durumda. Şuralar tamamen doluydu. Buranın sahibinin kendi ticaret malları var sadece. Son paletler, son yükleme işlemleri, şu gördüğünüz mallar son tıra yükleniyor. Şöyle tıra yüklendiği şeklini de gösterelim. İskeçe'den, İskeçe'den altıncı tır, son tır yükleniyor. Ağırlıklı olarak gıda kolileri, evet. Son tır tamamen gıda kolileri. Gıda paletleri, evet, şöyle yakından da görelim. Gıda malzemeleri yükleniyor. Allah kabul etsin. Yardım eden, katkı sunan herkesten Allah razı olsun. Şurada sular da var. Ciddi miktarda, evet, ciddi miktarda para yardımı da toplandı. Hem İskeçe'den hem Gümülcine'den. Evet. Böylelikle Başkonsolosumuz Aykut Ünal Bey sabah paylaştığı videoda yirmi tır malzeme geçtiğini yaklaşık olarak bu bölgeden Türkiye için. Bunların beş tanesi bu depodan gitti. Ve bu son tır İskeçe'den. Tahminimiz Gümülcine'den de aynı miktarda veya birkaç tır daha fazla da olabilir. Selanik'ten üç tır gittiğini biliyoruz. Soydaşlarımız orada da yardım malzemelerini topladılar. Allah kabul etsin. Allah kimseye böyle acılar yaşatmasın inşallah.